F bir iki bin yirmi altı sezon öncesi testleri an itibariyle tamamlandı dostlar. beşinci ve son günde bugün itibariyle sona erdi. Sezon öncesi testlerinin son gününde neler oldu? Takip edemeyenler için bugün pistte neler yaşandı onları özetleyeceğim. Abone olarak sizler de bu içeriklerden daha hızlı haberdar olabilir, beğenerek de daha fazla kişinin önüne düşmesine olanak sağlayabilirsiniz. Bugün rahatsızlığım sebebiyle sesim biraz tuhaf. Bu yüzden şimdiden kusuruma bakmayın. İşlemler tamamsa hızlı biçimde videomuza doğru geçelim. Bugün testlerin son günü olmasıyla birlikte bir yoğunluk elbet vardı. Fakat bu yoğunluğun içerisine Mercedes ve Racing Bulls dahil değildi. Kurallar gereği beş günlük test süresi boyunca takımlar maksimum üç gün sürüş yapma iznine sahipti ve bu iki takım Perşembe günü itibariyle sınırlarını doldurmuş oldular. Öyle ki Mercedes testlerde tam beş yüz tur tamamlamayı başararak Barcelona özelinde harika bir iş ortaya koymuş oldu. Bunu üretici olarak değil takım olarak yaptıklarını hatırlatmakta fayda var. Hatta Andrew Shovlin de bu durumdan bir hayli memnun. Dayanıklılık açısından bizim için iyi bir haftaydı. Araç üç gün boyunca programı tam olarak planladığımız gibi uygulamamıza olanak sağladı. Barcelona'daki testlerden tam olarak bunu bekliyorduk. Neyse ki ilk iki günde de ortaya çıkan bazı zorlukların üstesinden gelmede başarılı bir ilerleme kaydettik. Ancak Barcelona'da sadece W on yedinin testine odaklandık. Bahreyn'de buradaki düşük sıcaklıklar sebebiyle mümkün olmayan ince ayarlara odaklanacağız. Bu iki bin yirmi altı sezonuna hazırlanmaya devam ederken aracın kabiliyeti hakkında bize çok daha iyi bir fikir verecek. Russell tarafı ise bence önemli bir yorumda bulundu dostlar. Evet, dayanıklılık anlamında iyi iş çıkarıyorlar fakat daha önce de konuştuğumuz gibi bu tam olarak bize sezona dair netlikler sunmuyor. Konuya dair İngiliz sürücü, araç şu ana kadar iyi çalışıyor ancak önemli olan ne kadar iyi çalıştığı değil, pistte ne kadar hızlı gittiği ve şu anda bunun bir göstergesine sahip değiliz. Şu an için oldukça iyi bir noktadayız ancak eminim ki ilk ve ikinci Bahreyn testi arasında çok şey değişecek ve o zaman da insanlar araca güncellemeler getirecekler. Yani henüz çok erken bir aşamadayız. Özetle onlar da durumlarından memnunlar fakat temkinli açıklama yönüne gidiyorlar. Çünkü şu an gördüğümüz neredeyse tüm takımlar Avustralya'daki ilk yarışa muhtemelen mevcut gördüklerimize kıyasla bambaşka araçlarla gelecekler. Unutmayalım ki motor kuralları ile birlikte aero tarafında da değişimler oldu. Yani aerodinamik performans da bir hayli önemli durumda. Ayrıca sabah seansının ve doğal olarak cuma gününün yıldızı da Aston Martin oldu. Perşembe akşamı Stroll yaptığı dört turluk sürüşün ardından araçta yaşanan sorun sebebiyle pistte kalmıştı. Fakat bugün sabah seansında Alonso direksiyona geçti ve İspanyol pilot sorunsuz bir sürüş gerçekleştirmeyi başardı. Her ne kadar testlere geç katılsalar da Aston Martin bir anda testlerin ana odak noktası haline geldi. Bunun sebebi çok açık. Adrian Newey etkisi. Aracın özellikle paketlemesinin bu denli dar olması Aston'u herkesin birinci odağı yaptı. Üstüne üstlük aracın renk durumunu şöyle söyleyeyim, bayağı bir yoğun. Newey özellikle Red Bull döneminde araca verdiği agresif eğimlerle karşımıza çıkmıştı. Mevcut çağda da benzerini gerçekleştirmiş gibi görünüyor.
Bir diğer detay ise şu dostlar. Olabildiğince fazla tur atabilmek için Aston Martin'in Honda motorunu kıstığı ve maksimum iki yüz doksan kilometre hızla sınırlandırdığı bildiriliyor. Çok tuhaf bir durum değil. Çünkü takımlar bunu ilk sürüşlerinde zaten yapmışlardı. Aston testin sonunda ancak piste çıkabildiği için bu durumu yeni gördük. Absürt bir durum olmadığını belirteyim. Son günün sakin geçen sabah seansında ise Charles Leclerc zirvede yer almayı başardı. Monakolu sürücü bir on altı altı yüz elli üçlük derecesiyle birinci olurken Piastri bir on yedi dört yüz kırk altı ile ikinci, Verstappen bir on sekiz iki yüz seksen beş ile üçüncü oldu. Geri kalan sıralamada ise Bearman dört, Gasly beş, Bortoleto altı, Alonso yedi ve Bottas sekizinci sırada yer aldı. En çok tur atan sürücüler sıralamasında ise Bearman yüz altı turla zirvede yer alırken Piastri seksen, Leclerc ve Gasly yetmiş sekiz, Verstappen altmış dokuz, Bortoleto altmış altı, Alonso kırk dokuz ve Bottas otuz üç tur kaydetti. Bunlarla birlikte öğleden sonra seansında da herhangi bir aksilik yaşayan takım olmadı dostlar. F bir iki bin yirmi altı Barcelona Shakedown testleri böylece sakin biçimde noktalanmış oldu. Ferrari'ler tıpkı dün olduğu gibi bugün de test programlarını başarıyla tamamladılar. Üstüne üstlük Lewis Hamilton dün Russell'ın kaydettiği turdan sıfır nokta bir saniye hızlı bir dereceyle günü ve testleri zirvede noktalamayı başardı. Hamilton da takımın mevcut durumundan memnun olduğunu şu sözlerle dile getirdi. Bu kadar tur atabilmek inanılmaz ve bu gerçekten de fabrikadaki tüm insanların aracın şu ana kadar gerçekten güvenilir olmasını sağlamak için yaptıkları harika iş sayesinde oldu. Geçen yıl testlere daha kötü bir başlangıç yapmıştık. Bu sebeple tamamen yeni bir kural setinin olduğunu düşünürsek, geçmişte yaşadıklarımızdan daha iyi bir test süreci geçirdik. Bu yüzden böyle devam edeceğinden çok umutluyum. Bir diğer Ferrari pilotu Leclerc de durumdan memnun. Araçta kendimi giderek daha rahat hissediyorum. Performans konusuna gelince nerede olduğumuz hakkında hiçbir fikrim yok. Bu büyük bir bilinmezlik ve şu an aşağı yukarı buradayız veya şuradayız diyemem. Ancak gözden geçirmek istediğimiz konuların listesine gelince planlamamızda oldukça iyi gidiyoruz ki bu da iyi bir şey. Böylece beşinci ve son günün bitiminde Lewis Hamilton bir on altı üç yüz kırk sekizde liderliği alırken kendisini bir on altı beş yüz doksan dört ile Norris ve bir on altı altı yüz elli üç ile Leclerc takip etmiş oldu. Piastri dört, Verstappen beş, Gasly altı, Ocon yedi, Bearman sekiz, Hülkenberg dokuz, Bortoleto on, Alonso on bir ve Bottas on ikinci sırayı elde etti. Bugün en çok tur tamamlayan sürücüler ise sırasıyla yüz altmış dört turla Gasly, yüz on sekiz turla Verstappen, yüz altı turla Bearman, seksen dokuz turla Ocon, seksen altı turla Norris, seksen turla Piastri, seksen bir turla Hülkenberg, yetmiş sekiz turla Leclerc, altmış yedi turla Hamilton, altmış altı turla Bortoleto, altmış bir turla Alonso ve elli dört turla Bottas oldu. Yine beş gün boyunca en çok tur atan takımlarsa aşağı yukarı şu şekilde dostlar. Mercedes beş yüz turla en çok tur atan takım olurken Ferrari dört yüz otuz yedi, Haas üç yüz doksan, Alpine üç yüz kırk yedi, Racing Bulls üç yüz yirmi bir, Red Bull üç yüz üç, McLaren iki yüz seksen yedi, Audi iki yüz kırk, Cadillac yüz altmış dört ve Aston Martin altmış altı tur tamamladı.
En çok tur tamamlayan güç ünitelerinde ise yine Mercedes'in liderliği var. Mercedes kullanan takımlar toplamda bin yüz otuz dört tur atarken Ferrari dokuz yüz doksan bir, Red Bull Ford altı yüz yirmi dört, Audi iki yüz kırk ve Honda altmış altı tur tamamladı. Toparlamak gerekirse bir test gitti, kaldı iki test dostlar. Sıradaki testlerin ikisi de Bahreyn'de gerçekleştirilecek. Bunlardan ilki on bir ila on üç Şubat tarihlerinde olacak ve testlerin her bir günü sadece son bir saati canlı izleyebileceğiz. Ardından on sekiz ila yirmi Şubat tarihlerindeki testlerde ise kesintisiz biçimde üç günde toplam yirmi dört saat canlı olarak F bir T V'den takip edebileceğiz. Ben de bu hafta boyunca test videolarıyla sizleri olabildiğince güncel tutmaya çalıştım. İçerikler hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve sıradaki videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Sonraki içeriklerde görüşmek üzere, hoşça kalın.